Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle BİM'den aldığımız Meron marka karaoke mikrofonu inceleyeceğiz. Kutusundan başlayacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerinde işte Meron marka, Meron da değişik bir markaymış, bir e, mikrofon olduğunu söylüyor. Şarkı söyleyebiliyorsunuz, müzik dinleyebilirsiniz, üzerinde hoparlör var, e, kayıt yapabiliyorsunuz telefona. Ondan sonracığıma eko özelliği, bas ve tiz ayarları yapılabiliyor. Bluetooth destekli, yani telefonun Bluetooth bağlantısından bağlayabilirsiniz. Şimdi açalım bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Tata. Gördüğünüz gibi böyle bir kutunun içerisinde geliyor. Kutunun içerisindeki çıkan kablolara bakacak olursak eğer. Şimdi böyle bir tane e, şarj kablosu bu. Bildiğiniz standart mini U S B. Herhangi bir şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. Evdeki bilgisayardan da olabilir. Bu da işte şuraya takıyorsunuz bir ucuna. Bir ucunu da bir telefona bağlıyorsunuz. Ne oluyor? Telefona kayıt alabiliyorsunuz. Ses recorder, ses kaydedici uygulamasıyla. Şimdi buradan bunu çıkartalım. Şimdi bunun tasarımına gelecek olursak eğer, gördüğünüz gibi burada bir kutu gibi bir şey var. Pili içerisinde sağ ve solda olmak üzere iki hoparlörü var. Bu stereo. Üzerine açma kapama düğmesi, tiz, bas, ses ve müziğin sesi. Bu sizin buradan söylediğiniz, konuştuğunuz ses. Burada müziğin sesi, burada eko var. Ee, şimdi şu mikrofonu şöyle bir çıkaracak olursak eğer, gördüğünüz gibi burada çok standart bildiğimiz bir, e, her yerde alabileceğiniz elektronik basit bir mikrofon var. Ama e, işte içindeki amfisi, buradaki bas tiz ayarları vesaire güzel bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Şu altında gördüğünüz gibi standart U S B stick bağlayabileceğiniz bir port var. Burası da şarj ve ses kayıt alabileceğiniz nokta. Şimdi bu U S B stick'i ben buraya taktığım zaman içerisindeki şarkıları bu hoparlöründen oynatmaya başlıyor. Burada da işte ileri geri play pause düğmeleri var. Açalım. Duguduk. Hop hop hop. Bakın altta kırmızı kırmızı yanıp sönüyor. Şu anda mikrofonda aktif. Deneyelim. S A S A. Buradan sesi açabilirsiniz. Aslına baktığınız zaman bayağı ciddi de bir ses veriyor. Bu eko sizin sesinizin ekosu. Şöyle yani. S A. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Acaba bölüm çeksem mi diyor. Gibi arkadaşlar. Şimdi Bluetooth özelliğini göstereyim. Bunu buradan çıkartalım. Çıkartınca zaten gidiyor. Herhangi bir telefonla eşleştirebilirsiniz dediğim gibi, yani telefon veya o demin duyduğunuz ses ben Bluetooth eşleştim diyor. Neyle Bluetooth eşleşti? Ben bunu daha önce eşleştirmiştim. Bununla Bluetooth eşleşti. Mesela bunu çal desek çalıyor mu acaba bu? Şöyle. Gördüğünüz gibi burada çalan, YouTube'da çalan şarkıyı burası çalıyor. Şu anda tamamen e, Bluetooth'tan buraya şarkıyı aktarmış olduk. Durduralım. Başlatalım.
Ses kısın, açın. Bu, bunun, bunun üzerindeki şu bas tiz ayarları sadece hep sizin sesinizi etki ediyor. Yani şarkının kendisini etki eden bir şey değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mikrofondan genel hatlarıyla bahsettik. Peki böyle bir mikrofonu neden alırsınız? Bir kere arkadaşlarınızla evde böyle ufak tefek karaoke yaparken gayet kullanışlı. Hatta televizyona YouTube'u yansıtıp akıllı bir televizyonunuz varsa bunu televizyonla eşleştirip gayet güzel, eğlenceli sonuçlar elde edebilirsiniz. Ayrıca telefona böyle eşleştirip YouTube'dan bir şarkı açıp izleyebilirsiniz veya U S B'den takabilirsiniz. Çocuklarınız için, ki benim çocuklarım var. Böyle çok güzel arkadaşım eşek falan söylüyorlar. Onlar çok güzel oluyor. Çok hoşlarına gidiyor. Şimdi size tabii bu kadar karaoke mikrofon anlattık. Karaoke yapmadan olmaz. Size bir demo yapacağım. Yani izlemek zorunda değilsiniz çünkü hayatımda ilk defa böyle kamera karşısında şarkı gibi bir şey söyleyeceğim yani. Söylemeye çalışacağım en azından. YouTube'dan açıyorum. Buradan bakarak söyleyeceğim için lütfen yadırgamayın nereye bakıyor diye. Buna bakacağım yani. Sözlerini bilmiyorum şarkının çünkü. Açalım. Şöyle çevireyim. S A. Gördüğünüz gibi sesi bayağı yüksek çıkıyor. Ben kısıyorum. Keza komşular evi basmasın. Sen hiç görmedin, su vermeye benzedik plastik çiçeklere. Hiç görmedin, sen hiç görmedin, dans ettik durmadan kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Ses açtım bak, ses. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Deneme yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa şarkı söylediğimizden değil yani. Aç kapa böyle ses oynayabiliyorsunuz. Eko'yu açtım biraz, kapatabiliyorsunuz vesaire. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış, yok kimsesi kimsenin, hiç kimsesi.
Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış. Bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Dıdıdım, hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Unutuyorum. Böyle yani aslında çok da sesini açmadan gayet keyifli. Kendi başınıza da evde oturup ben bununla böyle kendi kendime şarkı söylediğim çok oluyor. Zevkli bir şey yani. Keyifli, burada açıyorsunuz filan. Ya elli T L civarında bunun fiyatı. BİM'den aldım, kaç para bilmiyorum. elli civarı bir şey. Ee, her yer Eminönü'nde dediğim gibi bir sürü var. Alabilirsiniz ilginizi çekerse. Niye böyle konuşuyorum? Böyle de konuşabilirim. Ama ben birkaç şey göstereyim bir daha. Böyle Echo, S, A. Echo'yu açınca böyle oluyor. Müziği kapatayım. S, A. Kısalım. Kıstık. Yok. Şu anda bası açıyorum. Şu an sesim baslı. Şu an kıstım, bassız. Baslı, baslı ses, bassız ses. Tizi açalım. Tiz açık şu anda. Tizli ses, tizsiz ses. Şu an tiz yok sesimde. Şöyle yaparsam mikrofon çünkü buraya kaymış. Tizli ses, tizli ses. Tizsiz ses, tizsiz ses. Şöyle Eko'yu da açalım. Eko düğün salonu havasıyla bası biraz kısmamız lazım şu anda. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.